Aha. Dur. Hocam. Tamam. Şöyle ayıyı atalım. Ayı kalk.
Kalk! Kalk dedim mi kalkacaksın?
Var orada. Şeyin içine. Oy.
Ananı avradını.
Ya sap ana ölmedim mi? Aa, böyle ağla. Oğlum bu niye düşüp duruyor ya?
Kalk!
Sapladım. Yapıştır. Yes. Hocam. Ananı. Oy.
Wanna see me fall? Stephen Curry, how I ball. Gosha garments and a white three on my body.
İsterseniz şunu da yapabiliyorsunuz. Böyle. Ağzına bağırayım. Bibiymiş lan. Nasıl Bibi? Ya enayi. Şu değilmiş. Aa.
Orospu çocuğu!
I am perfect player, man.
Aha aldım ya. Geri Oo. Lan ne? Efendim, efendim gülüm. Ha? Video çekiyorum. Ananı satayım. Ananı avradını. Lan. Dur.
Alacağım ben bunu, dur. Lan öl artık öl.
Yalnız bu çocuğu.
Yaz yaz. Sesin gidiyor, yaz. Aha, ağzına bağırdım şimdi senin çocuk. Ananı. Oy.
I am perfect player man.
Bir de Alper yazdı. Aa, gerizekalı.